Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, yeni bir haftaya başladık. Yeni haftayla beraber hem finansı hem yaşantımızı etkileyecek önemli veriler, rakamlar var. İlerleyen dakikalarda bunları paylaşacağım sizle ama bu videonun bir cümleyle özeti nedir derseniz olay şu arkadaşlar. Son 20 yılda yapılan hatalardan artık kaçış yok. Ya dolardan ya da faizden çok acı bir şekilde bizden çıkacak bu iş. Ve şöyle de bir durum var. Para vermeyi de kesecekler arkadaşlar. Parada da kesintiler oluşacak. Nasıl oluşacak bu kesintiler? Tabii ilerleyen dakikalarda hep bunu anlatacağım. Şimdi iş dönüyor dolaşıyor, ekonomi yönetimine geliyor. Ekonomi yönetiminin başında Şimşek var. Şimşek'in bir oyun planı var. Oyun planı neydi arkadaşlarım? Tabii ki faizi artırarak ekonomik aktiviteleri düşürüp nedir? Enflasyonu indirmek. Ama bakın bu plan tutmuyor. Neden tutmuyor dediğimizde birincisi, hep anlattık bunu değil mi? Büyük bir bütçe açığı var. Bu bütçe açığı geçmiş 20 yılda yapılan hatalardan dolayı oluştu. Ve bu bütçe açığını kapatmak için şimdi sadece zamlara ve vergilere yüklendiğiniz zaman halkı eziyorsunuz. Tasarruf bu paketin bir parçasıydı, bir ayağı olmalıydı. Ama ne yazık ki AKP oligarşisi, AKP o debdebeden, saltanattan diyebilirim, bir türlü vazgeçmek istemediler. Haliyle tasarruf yattı. İkincisi vergi. Verginin tabana yayılması lazım. Sadece bir kesimden topladığınız zaman olmaz. Adam milyarlarca lira para harcıyor, vergi vermiyorsa olmaz. Hem maliye şimdi peşine düşüyoruz, ediyoruz falan diyor ama bakın bu ne kadar uygulanacak. Ve burada şunu çok iyi biliyoruz ki mesela CHP Başkanı Özgür Özel ne dedi? 660 milyar lira yandaş firmaların vergisi silinmiş. Peki neden silindi bu vergi? Sırf AKP'ye yakın oldukları için iddialarına göre. Ama bakın açığa bakıyorum, 747 milyarlık bir açık var. Bu 747 milyarlık açık neredeyse sildiğim vergiyle kafa kafaya. Daha fazla silinenler de var. Alınmayanlar, muafiyetler vesaire bir sürü bu işle yırtan firma var. Ve faize bakıyorum. Bu açığı kapatmak için aldığım borçlara ödediğim faiz 574 milyar lira. Bu neydi? Geçmiş videolardan hatırlayın arkadaşlar. Koç Holding'in piyasa değerine baktığımız zaman bir Koç Holding'i siz Avrupalı ve Amerikalı tefecilere hediye etmişsiniz. Bakın ikinci ayak burada yattı. Vergi adaleti, tasarruf. Üçüncüsü haliyle bu açığı zamlarla kapatmanız lazım. Şimdi bakın bugün ne konuşuluyor? Doğalgaza zam konuşuluyor. %38 falan. Ondan önce elektrik zammı konuşuluyordu. Peki siz bu zamların yaşantımıza zam olarak dönmeyeceğini mi zannediyorsunuz? Arkadaşlar bütün bunlar bir enflasyon sarmalı yaratacak. Enflasyon sarmalı yarattığında zaten ben rakamların altında eziliyorum. Ama işin sıkıntılı tarafı şu. Şimşek'in planı sonbaharda enflasyonun düşmesi, faizin de buna bağlı olarak geriye çekilmesiydi belki.
Ama bakın enflasyon yukarı giderken ne olacak? Oyun planı yattı. Merkez dezenflasyon diyor. Yani Eylül, Ekim gibi bu düşecek diyor. Nasıl olacak bu iş bu zamlarla? Yapılan vergilerle, zamlarla bu çok zor. Ve program bir de nerede yattı? Reform ayağında yattı. Bunu uzun uzun anlatmayacağım. Tarımda, sanayide işler yapılmadı. Ya bir hal yasası geçmedi. Hala aracılar üreticiyi de tüketiciyi de yolmaya devam ediyor arkadaşlar. Çiftçiye destekler yok. Haliyle yaz ve baz etkisi geçince fiyatlar yukarı doğru gidecek. Ve bütün bu verileri neden anlatıyorum? Elbette aşağı yukarı bunlardan konuştuk çok ama bugün gelen rakamlar işte bu anlattığımız tabanı, girizgahı destekleyecek nitelikte. Varmak istediğim nokta şu. Bir iddia ortaya attım, bir tezim var. Sonbaharda sıkıntılar olacak diye. Gelen veriler işte bu anlattığımız girişteki Şimşek'in programı neden yattı kısmını bize ispatlıyor, yattığını gösteriyor arkadaşlar. Ve haliyle bu aksamaları sadece gören biz değiliz, siz ve ben değilim. Burada tartışıyoruz ama bu aksamaları yabancılar da gördüğü için önümüzdeki dönemde sermaye akışının devamı konusunda ciddi soru işaretlerimiz olacak. Ve bakın burada sadece mevzu bu değil, borçlanma. Bir de borçlanma yapıyoruz değil mi açıkları kapatmak için? Bugün gelen haber ne? Hazine 572 milyar borçlanacak Ağustos-Ekim ayında. Bunun yaklaşık işte arkadaşlar 200 milyarı borca takla attırmak için, pardon 300 milyar lirası borca takla attırmak için, geriye kalan 200 küsur milyar doları da yeni borç olarak karşımıza gelecek. 7.8 trilyondu Haziran ayında bu borç, şimdi 8 trilyonu geçecek. O yüzden 574 milyar lira şu an için 6 ayda ödediğimiz faiz arkadaşlar. Ama birilerinin silinen vergisi 660 milyar lira. Bunu unutmayın. Buradan varmak istediğim nokta. Evet, bunları konuştuk ettik. Bazı arkadaşlar da diyor ki hocam bunları biliyorduk zaten. Arkadaşlar bunları biliyoruz, evet, bunlar bir problem, iddia, tezler bunlar. İşte sonbaharda iş daha sıkıntılı olacak ama bu tezi, bu iddiayı destekleyen veriler geldiği zaman bir girizgah olarak, bir taban olarak konuyu da yeni dinleyenleri de unutmayarak bunları bir anlatıyoruz. Ve şimdi işte esas mevzuya gelelim. Bakın bunlar nasıl gerçeğe dönecek diye. Eğer bunları anlatmasaydık zaten herkes 1 Ocak'ta bir video çekerdi, bir yazı yazardı, bir yıl beklerdi tuttu mu tutmadı mı diye. Ama borsada, dolarda, altında portföyü yönetirken her gün hayata bakmanız gerekir. Ne olmuş, ne gelmiş. Keza ekonomi de iyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek derken gelen veriler acaba sizin tezinizi destekliyor mu yoksa desteklemiyor mu? İşler iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Bunu bilmeniz gerekir. Dolayısıyla bunları anlatıyorum ve bakın risk 1, o da şu. Enflasyon diyoruz değil mi?
Enflasyon yaz ve baz etkisi geçtiğinde ne olacak? Şimdi bizim sonbaharda gıda liderliğinde enflasyon yukarıya doğru kalkar tezimizi destekleyen bir veri var. Gelsin ekrana. Arkadaşlar, İstanbul Ticaret Odası aylık enflasyonu açıkladı. Gördüğünüz gibi Temmuz'da bir hızlanma görüyoruz. 2023 Temmuz ayına göre 2024 Temmuz ayında yaşanan fiyat değişimlerini gösteren İTO 95 bazlı ücretliler geçinme indeksinde %72.80, toptan da %55.12. Aylık 4.21'lik bir artış var. Ve baktığımda ulaştırma haberleşme 10.76, kültür eğlencede %6.72, sağlıkta 6.60, gıdada 4.44'lük bir artış var. Arkadaşlar, gıdada 4.44 artışlık var. Amerika'nın yıllık enflasyonundan daha fazla. Bakın nelerle uğraşıyoruz. Haliyle yaz etkisi, baz etkisi diyoruz. Geçmişte hatırlayın. Yaz etkisi ortaya çıktığında ürün bolluğundan gıda fiyatları düşerdi. Ama bugün öyle bir şey yok. Ve Temmuz ayında İTO enflasyonun hızlandığını söylüyor. O zaman sonbaharda yaz baz etkisi geçtiğinde ne olacak dediğimizde işte enflasyon yukarı giderek Şimşek'in oyun planını bozacak. Burada böyle bir risk var. Peki ikinci riskimiz ne? Şimdi olay şu, enflasyon yukarı gittiğinde dedik ki faiz de yukarıya doğru gidebilir. Merkez Bankası Başkanı söylüyor bunu ya da Cevdet Hoca söylüyor. Sıkı para politikasına devam edeceğim diyor. Ama şu an dönüp sanayiye, ticarete, esnafın durumuna baktığımız zaman bırakın yükselen enflasyonla faizi arttırmayı, acaba sabit tutabilir miyiz? Bırakın sabit tutmayı, Ekim-Kasım ayında bu esnafın, ticaretçinin, sanayicinin faiz indirimine ihtiyacı var. O zaman ikinci riskimiz karşımıza çıktı mı arkadaşlar? Çıktı. Niye? Siz eğer sanayiniz yüksek faize dayanamıyorsa faiz indirmek zorundasınız. Faiz indiğinde enflasyon yukarı giderken anlattık az önce, enflasyon yukarı gidiyor. Ne olacak sizce? Sanayinin durumunu göstereyim mi size? Hadi ekrana gelsin. İstanbul Sanayi Odası açıkladı. Arkadaşlar bakın burada İstanbul Sanayi Odası PMI rakamlarını açıkladı. Önemli noktalara bakın. Yeni siparişler ve ihracatta yavaşlama kaydedildi diyor. Üretimde Kasım 2022'den bu yana en belirgin daralma yaşandı. İstihdam üst üste 6. ay düşüş kaydetti diyor. Haziran ayında 47.9 olan manşet Temmuz'da üst üste 5. ay azalarak 47.2 seviyesine geriledi. Sektörün faaliyet koşullarında belirgin yavaşlamayı gösterdi. Söz konusu yavaşlama geçen yılın Kasım ayından bu yana en belirgin düzeyde gerçekleşti deniliyor.
Sektörün performansındaki bozulma zorlu piyasa koşulları nedeniyle yeni siparişlerde yaşanan keskin düşüş belirleyici oldu diyor. Yeni alınan siparişlerde Kasım 2023 ile aynı oranda olmak üzere son 20 yıllık dönemin en sert düşüşü kaydedildi deniliyor. Arkadaşlar niye siparişler azalıyor? Çünkü siz yapısal reformları yapıp enflasyonu düşürmek yerine hal yasasıydı, sanayi reformlarıydı, İşte hukuku uyarak daha fazla yabancı sermaye çekmek yerine sadece faiz artırarak, ki bakın o bile eksik, para miktarı hala artıyor, 16 trilyonu geçmiş durumda. Geçen yıl 10, şimdi 16'yı geçmiş durumda. Böyle bir tabloda sadece faiz artırarak toplumun belirli kesimlerinin gırtlağını sıkıp onları hareket edemez hale getirip enflasyonu düşürmeye çalışıyorsunuz. Ama neyi zehirliyor bu? Siparişler düşüyor ve senin sanayini, ticaretini, KOBİ'ni zehirlemeye başladı. O zaman bakın sanayi, ticaret yüksek faize dayanamıyor. Bu faiz inecek arkadaşlar ve bu bizim kuru artırma açısından karşımızdaki en önemli riskimiz olacak. Bakın riskleri sayıyoruz, bunlar birikiyor. Üçüncü risk de şu. Geçen videoda detaylı paylaştık. Dış politikada sonuçsuz, sonuç odaklı olmayan, tamamen içeride kendi seçmenini hoş tutmak için yaptığın laflar dönüp yabancı sermayenin bize verdiği parayı kesintiye uğratmasına neden olur. Evet, o para kesilecek arkadaşlar. Ne yazık ki kesilecek. Ya da aksa bile o bizim beklediğimiz hızda akmayacak. Sonbaharda bize gerekli olan cephaneyi bize sağlayamayacak. Belki bu sözleri hep tekrarlamış gibi olabilirim ama yeni gelen olaylar altını bir kez daha çiziyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsrail'e dalaşması, burada İstanbul Sanayi Odası PMI rakamlarının aşağıya doğru göçmüş olması, İTO enflasyonunun yukarıya doğru gitmesi bizim geçmiş ve bu videoda anlattığımız konuların üzülerek söylerim ki sonbaharda karşımıza problem olarak çıkacağıdır. Ve bu problem nedir? Artık bu problemden kaçamayız. Bakın ya faiz ya dolar bizim canımızı yakacak arkadaşlar. Neden yakacak? Çok net bir gerçek var. Son 20 yılda ta 2013 yılında AKP'yi ikaz etmedik mi? Üretim modelini değiştir, şirketleri verimli yap, rekabet gücü olsun, kazak gömlek ihracatıyla bir noktaya varamazsın, inşaattan vazgeç, yüksek teknoloji üret dedik. Bakın bugün ihracat rakamları açıklanıyor. Yüksek teknolojinin payı %3,5. İhracatın içinde 3,5'luk payı olan bir ülke rezerv biriktiremez. Yabancı sermaye istediği zaman da gidip dış politikada, iç politikada saçmaladığı zaman ne olur arkadaşlar? Para gelmez. O yüzden bugün 200 milyar dolar geçmişte AKP seçim kazansın diye para harcadı. Rezervlerimizi yaktı. Sadece kendi bekaları için seçim kazansınlar diye.
Doları tutmak için ne oldu? O para gitti. 100 milyar dolar Suriye'de fetihler yaparken gitti. Ne oldu? 10 milyon Suriyeli geldi. Hem onlara yazık oldu hem bizim huzurumuz kaçtı. Enflasyon yukarı gitti. Her bir boğaz enflasyonu yukarıya çıkardı. O zaman bakın burada varacağım nokta şu. Artık dolara basacak para yok. Gelen yabancı sermaye kesintiye uğrayacak bir şekilde. Çünkü dış politikada gerginlik, iç politikada belediyeleri sıkıştıracağım diye hizmeti engelleme, bütün bunlar bu para akışını keser. Hal böyle olduğu zaman acı nereden çıkacak? Bizden. Neyi göreceğiz? Ya doların arttığını ya faizin arttığını. Doların arttığını göreceğiz. Aman dolar artmasın diye faizi arttırmak zorunda kalacaklar. Yani 20 yılın arkadaşlar yediler, içtiler. Adisyon önümüze geldi ve bu hesap ne yazık ki bizim tarafımızdan ödenecek. Nasıl? Ya faiz artışıyla bedeli işsizlik olacak, iflaslar olacak ya da dolar artışıyla bedeli enflasyon olacak. Bunun üçüncü bir yolu ne yazık ki yok. O üçüncü yolu, hayırlı yolu bulmak için AKP'nin içinde bir çaba yok. Problem burada. Umarım video faydalı olmuştur arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.